Ye.
Sen bana kahve mi yaptın?
Evet, ben ben kendime de yaptım. Bu benim için.
Beğendin mi?
Evet, sen de iç. Beraber içelim.
Hmm, çok lezzetli olmuş.
Hmm, çok lezzetli. Nam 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 nam.
Eline sağlık.
Ay, sen de ye.
Teşekkür ederim. Hmm, bu da çok güzel olmuş.
Hmm, ay.
Eline sağlık.
Ay, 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 ay.
Bağırmadan. Hamburger mi yaptın?
Evet, şimdi hamburger yaptım.
Ay, bakayım tadına.
Al ye.
Hmm, nasıl güzel ya.
Anne patates koymam. Patates koydum içine de.
Sen de al tadına bak.
Hmm, güzel. Çok beğendik ya. Hadi yam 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 yam. Hani kahve koyayım. Bunu buraya koyalım. Hadi içelim. Hadi anne kahvemizi içelim.
Ama biliyor musun ben kahve sevmem.
Ama anne çok güzel. Bak ben yedim.
Çok. Tabii şey.
Bakayım tadına. Hmm, güzel. Sen, sen de iç.
Bakayım. Sanki acı.
Ee, güzel. Güzel, güzel. Ama bu da güzel.
Bakayım. Sanki pişmemiş.
Evet, pişmemiş. Ama anne pişmiş, pişmiş.
Pişmiş mi?
Evet, ben pişirmemişim ya. Neyse, pişireceğim. Bunu mu koyayım? O içine koyuyor mu lan? Bunlar, bunlar koyulmuyor içine. Anne değil mi? Bunlar içine koyulmuyor. Değil mi?
Anneciğim onlar tencereye girer. O tava ya, o yüzden olmuyor.
Anne bak oldu. Anne şimdi kuşuklar nerede?
Getirmemişsin.
Yap, şuraya.